Yaptığınız iş tehlikeli mi? Dayılar bazen dayılanıyor mu?
Yani yaptığımız iş elbette çok tehlikeli. Sonuç itibariyle bizi seven kadar sevmeyenler de var. Biliyorsunuz sokak aslında insanın en savunmasız olduğu yerdir. İnsanın kendini en güvende hissettiği yer nasıl yuvasıysa sokak insanın en savunmasız olduğu yer. Bizim sevenlerimiz bazen şöyle elini omuzumuza koyuyor, yaklaşıyor, diyor ki seni çok seviyoruz. Ancak oraya koyulan el bazen belimize bir bıçak olarak da gelebilir, bir silah olarak da gelebilir ya da yüzümüze bir yumruk olarak da gelebilir. Bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Ancak benim kendimi şanslı hissettiğim bu noktada ben güleç bir mizaca sahibim. Sokakta yaptığımız röportajlar genellikle gülerek geçiyor. Her ne kadar insanlar birbirlerine kızsa, darılsa, hakaretler etse dahi bugüne kadar hiçbir kavga şanslıyım ki bizde gerçekleşmedi. Biri hariç, biliyorsunuz ağza telefon sokma hadisesi bizim röportajımızda gerçekleşmişti ama o da bizim röportaj yaptığımız insanla değil. Arka tarafta yapılan bir tartışmada yaşandı bu hadise. Onun dışında bizde hiç kimse bir diğerine yumruk sallamadı. Hiç kimse bir diğerini işte darp etmedi. Bunlar naçizane benim özelimde yaptığım işin umut verici, sevindirici tarafı. Ama yine de sokak tehlikeli mi? Bu işi yapanlar için ve hatta herkes için Türkiye şu an çok tehlikeli. Ne yazık ki.